Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle sosyal bilgiler dersinde nitelikli insan gücü ve gelişen teknoloji konusunu işleyeceğiz. E, nitelikli insan gücü teknolojide nerede yer alır ya da nasıl bir öneme sahiptir? Ya da bunların da dışında aslında nitelikli insan nedir? Bunlara bakacağız. Şöyle e, konumuza başlayalım. Ülkelerin en önemli gücü tabii ki de insan kaynağı. Fakat insan kaynağını ben etkili bir güce dönüştürmem için insanları eğitmem gerekiyor. E o zaman ülkeler sahip oldukları insan kaynağını nitelikli bir insan gücüne çeviriyorsa güçlü olabiliyor. Yoksa evet, nüfusunuzun e, çok sayıda olmasının bir önemi yok. Eğer bu kişiler eğitimli değillerse ülkeye çok da faydaları maalesef olamıyor. O zaman ben ekonomik faaliyetleri yürüten insan gücünün özellikleri ve eğitimi ne kadar iyi olursa yapılan ekonomik faaliyet de o kadar verimli ve kazançlı olur diyebilirim. Bu çünkü ülke ekonomisi anlamında da e, iyi bir durum. Bu nedenle ülkeler eğitimli insan gücüne ihtiyaç duyuyorlar. Bakın, nitelikli dediğimiz e, insan olmanın aslında ön koşulu eğitim. O zaman iyi eğitim almış, kendini sürekli geliştiren, yeniliklere açık, yaşadığı topluma ve ülkesine katkıda bulunan insanlara o zaman ben nitelikli insan diyebilirim. Ülke ekonomisi anlamında e, bu insanlar ekonomiye büyük katkı sağlayıp ülkenin kalkınmasını sağlayabilirler. E, nitelikli iş gücüne sahip insanın özelliklerine bir bakalım. Nitelikli iş gücüne sahip insan kullandığı malzemeyi, enerjiyi ve zamanı verimli bir şekilde kullanıyor. İşini severek yapıyor. Yenilikleri ve gelişmeleri takip ediyor. Yani tamam, e, alanında bir eğitim aldı fakat e, bilim sürekli gelişiyor. Yeni bilgiler sürekli ortaya çıkıyor. Ve siz eğer bu yenilikleri ve gelişmeleri takip etmezseniz maalesef nitelikli iş gücüne sahip bir insan olamıyorsunuz. E, burada nitelik dediğimiz şey aslında çok da yabancı olduğunuz bir şey değil. E, nitelikli yani özellikli insan demek istiyorum. Ya da bu insan çevresinde yaşanan gelişmeleri de iyi gözlemleyerek analiz etmesi gerekir. E, hatırlayın, bilim insanlarının ortak özellikleri konusunda e, geçen yıl bu konuları işlemiştiniz. E, bilim insanlarında da aynı özellikler geçerliydi aslında. Yine aynı şekilde onlar da verimli bir şekilde kullanılıyordu, işini seviyordu, yenilik ve gelişmeleri takip ediyordu. Ve ayrıca ben bu nitelikli insan gücüne, e, nitelikli iş gücüne daha doğrusu sahip insan için işini en iyi ve başarılı şekilde yapar da diyebilirim. Nitelikli iş gücüne sahip insan, nitelikli insan diyebilmem için benim bir kişiye bu özelliklere sahip olması gerekiyor. Evet.
Şimdi e, çeşitli ekonomik faaliyet alanlarında ve farklı mesleklerde çalışan birçok insan bulunur. İşte e, birçok öğretmen, birçok doktor, birçok mühendis, birçok hemşire. Fakat çalışan her insan aynı verimlilikte çalışmaz. Yani aynı verimliliğe sahip değildir. E, çalışan insanlar arasında nitelikli iş gücüne sahip olanlar olacak. Ya da işte nitelikli iş gücüne sahip olmayanlar, işini daha az verimlilikte yapanlar olacak. O zaman ben e, çalışanlar arasında nitelikli iş gücüne sahip olanlar daha verimli olurlar, çevresine ve ülkesine büyük katkı sağlarlar diyebilir miyim? Diyebilirim. O yüzden sizler de e, ilerleyen yaşantınızda hangi mesleği yaparsanız yapın, e, nitelikli iş gücüne sahip bireyler olun. Böylelikle kendinize de, topluma da, hatta ülkeye de e, katkılarınız yüksek oranda olabilir. E, bugünkü dersimizde e, nitelikli insan gücü ve gelişen teknoloji konusundan bahsettik. E, bu konulardan sonra e, sizlerin artık nitelikli insan diye kime denir konusunda daha bilinçli olduğunuzu düşünüyorum. E, bugünkü dersimiz bu kadardı. E, hoşça kalın.